Bu özel incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde Şa'rani'nin El-Yevâkît ve'l-Cevâhir adlı eserinden bazı dikkat çekici pasajlar var.
Evet, oldukça ilginç bir kaynak gerçekten.
Konumuz da bir o kadar ilginç aslında. Çok temel bir eylem, yani yemek yeme eylemi üzerinden evlilikten tutun da sosyal sorumluluklara kadar pek çok İslami anlayışın nasıl şekillendiğine dair farklı bir bakış açısı sunuluyor.
Aynen öyle. İlk başta insan yemekle ne alakası var diye düşünebilir.
Kesinlikle. Metin diyor ki hani bu yeme eylemi meleklerden farklı olarak biz insanlardaki temel arzuların kaynağı.
Öyle mi?
Evet, metnin çıkış noktası bu. Ve bu durumun yani yeme ihtiyacının aslında evlilik ihtiyacını da tetiklediğini söylüyor.
Vay canına. Yani yediğimiz lokmalar evlenme isteğimizden başlayıp aile içi kurallara, çatışmalara, hatta hayvanları doyurma mesuliyetine kadar her şeyle bağlantılı olabilir mi? Bu fıkır. Evet, bağlantı tam olarak böyle kuruluyor. Gelin biraz daha açalım isterseniz.
Lütfen.
Burada bence asıl ilginç olan nokta şu, metin evliliğini sadece hani sosyal bir gereklilik ya da biyolojik bir dürtü olarak görmüyor, aynı zamanda şari'nin yani peygamberin bir emri olarak konumlandırıyor.
Yani işin içine ilahi bir boyut katıyor.
Kesinlikle. Yemekle tetiklenen bedensel bir arzu bir anda ilahi bir buyruğa, bir itaate dönüşüyor. Hatta metne göre bazı evliyalar için yani Allah dostları için evlilik namaz kılmak gibi sevap getiren bir ibadet bile olabiliyor.
Çok enteresan. Peki sadece arzu mu? Yani neslin devamı meselesi nasıl giriyor işin içine?
Tabii o boyutta var. Metin çocukların anne babaları için istiğfar etmesinin yani dua etmesinin onlara vefatlarından sonra bile fayda sağlayabileceği fikrini vurguluyor. Böylece kişisel bir eylem olan evlilik, nesiller arası manevi bir faydaya bağlanmış oluyor.
Anladım. Ama sanırım madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yemenin olumsuz etkileri.
Elbette, metin ona da değiniyor. Aşırı yemenin kalbi katılaştırıp, haya duygusunu yani utanma hissini azaltabileceğini belirtiyor.
Bu ciddi bir uyarı.
Hem de nasıl? Hatta işi öyle bir noktaya getiriyor ki, bu durumun kişiyi mahremiyle yani evlenilmesi kesinlikle yasak olan en yakın akrabalarıyla birlikte olmaya bile itebileceğini ima ediyor. İşte bu yüzden diyor Metin, mahremlerle evlenme yasağı gibi kesin sınırlar konulmuş.
Aman Allah'ım.
Ve yine aynı bağlamda o dönemin anlayışıyla müşrik kadınlarla yani Allah'a ortak koşanlarla evlenme yasağını da bu çerçevede değerlendiriyor gibi görünüyor.
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor şimdi. Demek ki metin sadece arzuları, yasakları değil, evlilik kurumunun içindeki hani gündelik sorunları bile yemeğe bağlıyor.
Aynen öyle.
Neredeyse tüm evlilik sorunlarını ve kurallarını bağlıyor diyebiliriz.
Mesela?
Mesela eşte sonradan ortaya çıkan kusurlar, metin, delilik, cüzzam gibi örnekler veriyor. Sonra mehir meselesi, hısımlık ilişkileri, eşler arası tartışmalar, adaletsizlik.
Hatta boşanma türleri bile mi? Talak, hul gibi.
Evet, hul, talak, ılla, zihar gibi ayrılık ve boşanma süreçlerini bile bir şekilde yeme içme ile ilişkilendiriyor.
Peki ama nasıl? Yani tokluk, şımarıklık bu kadar farklı hukuki sonucu nasıl doğurabilir? Mantığı ne bunun?
Metnin mantığı şöyle. Aşırı tokluk ve onun getirdiği rahatlık insanda bir tür şımarıklık, bir gaflet hali yaratıyor. Metin buna perdelenme diyor. Yani manevi bir körleşme hali, hakikati görememe durumu.
Perdelenme, anlıyorum.
İşte bu perdelenme hali kişinin sadece eşine karşı değil, genel olarak tüm sorumluluklarına karşı duyarsızlaşmasına yol açıyor. Nafaka gibi mesela.
Yani eşine ve çocuklarına bakma yükümlülüğü.
Evet, onu ihmal etmesine sebep oluyor. Sadece onlara da değil, anne babasına, akrabalarına, hizmetinde bulunanlara, hatta sorumlu olduğu hayvanlara karşı bile kötü davranmasına, sorumluluklarını unutmasına yol açabiliyor. Yani işin özü, fiziksel bir ihtiyacı, yemeği kontrol edememek, manevi algıyı köreltiyor ve sosyal ahlaki bir çöküşe zemin hazırlıyor metne göre.
Anlıyorum. Yani bu bakış açısı yeme eylemine basit bir biyolojik ihtiyaç olmaktan çıkarıp arzularımızın, sosyal yapılarımızın, çatışmalarımızın ve hatta başkalarına karşı temel sorumluluklarımızın tam merkezine koyan derin, belki de alışılmadık bir öz kontrol ve ahlak yorumu sunuyor.
Kesinlikle, tam olarak bu. Özetle, Şarani'den aktarılan bu perspektife göre yemek sadece midemizi dolduran bir şey değil, aynı zamanda arzuları, evliliği, sosyal ilişkileri, çatışmaları ve sorumlulukları şekillendiren temel bir etken.
Çok çarpıcı bir yorum gerçekten.
Ve bu durum bizi önemli bir soruya getiriyor aslında. Arzularımızın asıl kaynağı ne? Ve bizi hakikaten perdeleyen şeyler neler? İster bu metindeki gibi yiyecekler olsun, ister günümüzdeki başka dikkat dağıtıcılar, teknoloji, hırslar, her neyse.
Evet.
İşte bu perdelenme mekanizması üzerine düşünmek, yani bizi asıl görmemiz gerekenden alıkoyan şeylerin farkına varmak, acaba bugün ilişkilerimize ve sorumluluklarımıza yaklaşımımızı nasıl etkileyebilir, nasıl değiştirebilir?
Üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki keşfimizde buluşmak üzere.